iki bin yirmi dört yılı Şanlıurfa yılı olacak. Türkiye yüzyılında Şanlıurfa'mız hükümetimizin destekleriyle birçok önemli etkinliğe ev sahipliği yaparak kültür ve turizm alanında daha iyi noktalara ulaşacak. Bunlardan en önemlisi tartışmasız Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bu yıl ilk kez Şanlıurfa'yı dahil ettiği Türkiye Kültür Yolu Festivali oldu. Dünyada bir benzeri bulunmayan festivalimiz bu yıl Şanlıurfa durağıyla gücüne güç katacak. Bu hem festivalin temelini güçlendirecek hem de kentimizin turizmine, dolayısıyla ekonomisine ivme kazandıracaktır. Bu yıl Avrupa Festivaller Birliği'ne üye olan ülkemiz Türkiye Kültür Yolu Festivali ile yabancı turistlerin de ilgi noktası haline gelecektir. Bereketli Hilal'in merkezi, Peygamberler şehri, dünyanın en eski kenti konumundaki Şanlıurfa, inanç turizmi başta olmak üzere eşsiz tarihi, kültürel değerleri ve doğal güzellikleri bünyesinde barındırıyor. Tarih boyunca ismi değişse de varlığını bin yıllar öncesinden beri kesintisiz sürdüren şanlı şehrimiz, medeniyetlerin ve kültürlerin beşiği konumundadır. İşte bu nedenle Şanlıurfa festivalin de en önemli etabı olacaktır. yirmi beş Mayıs iki Haziran tarihleri arasında kentimiz birbirinden renkli etkinliklere ev sahipliği yapacak. on iki bin yıllık geçmişiyle insanlık tarihinin ilk izlerini taşıyan Şanlıurfa'da dokuz gün sürecek festival boyunca otuz beş ayrı noktada üç yüzden fazla etkinlik halkla buluşacak. Festival süresince binlerce kişinin kentimizde ağırlanmasını bekliyoruz. Festival yirmi beş Mayıs'ta Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi önünde amatör ve profesyonel yüzlerce fotoğraf severin katılacağı fotomaraton ile başlayacak. Fotoğraf tutkunları festival süresince Şanlıurfa'nın doğal güzelliklerinin ve tarihi dokusunun en güzel fotoğraflarını çekecek. Şehrin dört bir yanında düzenlenecek konserlerle birçok sanatçı en sevilen şarkılarını Şanlıurfalılar ve kentimizi ziyarete gelen turistler için seslendirecek. Öte yandan Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray ve Serdar Gökhan gibi Yeşilçam'ın dev isimlerini ağırlamanın heyecan ve mutluluğunu da yaşayacağız. Dünya çapında dijital eserleriyle çağa damgasını vuran Refik Anadolu'nun makine halüsinasyonları, Mercan Rüyaları, Veri Heykeli Şanlıurfa Müzesi fuaye alanında sergilenecek. Albayrak Hat koleksiyonundan Besmele-i Şerif sergisi gibi önemli sergilere ev sahipliği yapacak kentimizde elli sekiz Meydanı ve Reji Kilisesi'nde gerçekleşecek heykel yerleştirmeleri ve sergiler sanatseverlerin ilgisine sunulacak.
Festivalde Filistin'in mücadelesine bir saygı duruşu olarak özel bir seçki sunulacak. Filistin davasına vurgu yapan, karikatürleriyle dikkat çeken Naci El Ali'nin direniş mücadelesinin sembollerinden biri haline gelen Hanzala karakterlerinden oluşan sergisi Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde görülebilecek. Rızvaniye Külliyesi'nde sergilenecek olan Osmanlı'dan günümüze Miras Mescid-i Aksa sergisi de Mescid-i Aksa'nın Türklere emanet edildiğini bizlere anımsatacak. Filistin Mücadelesi, İnsanlığın Evrensel Yıkımı sergisinin yanı sıra Kudüs'ün Işıkları, Büyük Gelen Palto filmi gösterilecek. Ayrıca Filistin direniş sinemasıyla ilgili söyleşiler düzenlenecek. Festivalde çocuklarımıza özel etkinlikler de düzenleniyor. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi, Arkeopark'ta dokuz gün boyunca içinde birbirinden renkli aktivitelerin, atölye çalışmalarının, sahne gösterilerinin, tiyatro oyunlarının ve daha birçok etkinliğin yer aldığı Çocuk Köyü kurulacak. Ayrıca festivalin ilk günü Neolitik insanın izinde on iki bin yıllık hikaye Sefertepe'den Karahantepe'ye Taştepeler yürüyüşü düzenlenecek. otuz kilometrelik parkurda Neolitik döneme ait on iki kazı alanından geçilecek. Şanlıurfa ve kentimize gelecek yerli ve yabancı turistlerimiz festival boyunca kültür ve sanata doyacak. Güneydoğu'nun incisi kentimiz kültür ve turizm alanında hak ettiği noktaya el birliğiyle gelecektir. Festival vesilesiyle tüm vatandaşlarımızı kentimizi görmeye, tarihi solumaya, kültürleri, medeniyetleri tanımaya bekliyoruz. Şanlı şehrimize bu imkanı sunan Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy nezdinde emeği geçen herkese hemşehrilerim adına şükranlarımızı sunuyoruz.